İyi günler arkadaşlar. Ee, zaman zaman soruyorsunuz. Ya hocam şimdi bu enerji çalışmaları yapıyoruz. Evet, etkisini de görüyoruz. Sağ olun. Çok da etkili oluyor. Ee, ama birçok arkadaş soruyor. Biz de merak ediyoruz. Bu enerjik bedenimizi nasıl görebiliriz? Şeklinde e, zaman zaman e, e, sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar aslında çok da e, zor değil. Mesela bir floresan lambası evinizde vardır hepinizin veya normal ampul lambası vardır. Ee, biraz daha uzaktan şöyle e, gölgenize bakın oradan. E, floresan lambası veya normal ampulün vurduğu gölgenize bakın. Gölgenizin dışında birkaç katman e, bir böyle flu bir alan göreceksinizdir bedeninizin dışında. Elinizi uzatın, onu göreceksiniz. Ellerinizin etrafında böyle bir dört beş santim kadar e, etrafında bir gölgelikler göreceksiniz. Biraz katman katman. Veya bedeninizin etrafında bir on santim kadar bir alan göreceksiniz. Veya güneşte yürürken, e, yolda yürürken dikkat edin. Aslında bunlar aslında e, hayatımız içinde var ama e, çok dikkat etmiyoruz veya farkındalığımız e, yeterince olmadı, oluşmadığı için e, bunlara dikkat etmiyoruz. Gölgemizin dışına bakın. Gölgenizin dışında da bir on santim kadar görebildiğiniz bir alan var. Aslında onun dışında daha da vardır ama o daha flu olduğu için onu göremezsiniz o alanı. Bu şekilde de şey yapabilirsiniz, pratik yapabilirsiniz. Yani bu enerjik alanınızı, bedeninizdeki enerjik alanı görebilirsiniz. Veya e, gölge bir yerde aynanın etrafına bakın. Çok ışık vurmasın böyle. Orada böyle çok dikkatli bakın bedeninizin etrafına. Bir on santim dışınızdan böyle, e, böyle daha flu bir gölge göreceksinizdir. Bu sizin e, canlı enerjik alanınızdır. Asıl hayat e, merkeziniz orasıdır aslında. Biraz daha dikkat ederseniz aslında e, göreceksiniz. Peki, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederim.